Heh, hoş geldiniz. Bugün kılıç oyunu oynayacağız. Kaç yıldır oynadığım oyun. Şarjım yirmi yedi, çok az. İnterneti kapattım. Oyunda reklam var diye düşündüm. Ne oldu? Ses geldi. <coughs> Bugünlerde öksürük tutuyor. Hasta değilim, öksürük tutuyor nedense. Kesin boğazıma bir şey... He, internet istiyormuş oyunda. Tabii reklam vermek içindir. Artık e, Emirhan Kuravoğlu olacağız. Zaten aynısı Granny'yi oynayan kim ben? Stumble Guys oynayan kim ben? E, bir de e, ya, bir de onun gibi sinirlenen ben. Yalnız onun taklidi, taklidini çalmıyorum ha. Ben onu ta, e, o kanalı görmeden önce de eskiden de öyleydim. Nutella. Nutella bir dursanıza. Dur. Evet. Oo, buraya gelmiş. Kılıç öldü. Aa. Dom. Aha, bunu kırarsak bir şey çıkacak. Kılıç kırılacak. Mefta. Yo, uğraşamayacağım. Bunları geçelim be, kılıç kırılacak. Kılıç kırıldı. Öldü kılıç. Kılıç öldü ama be. Ananı avradı. Hadi ya. Be. Geç bunları. Hayır, ölecek. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Ay, hiç almak istemiyorum.
Artık ölüyorum hatta. Öldük neredeyse. Hayır, öleceğiz. Hayır, kaybettik. <gasps> Bug'a bak. Bug yaptım. <laughs> Wow. Wow. En yüksek skorum yetmiş altıymış. Bayağı yüksek. Evet, devam edelim. Teşekkürler, teşekkürler. Reklam çıkarsa siz görmeyeceksiniz. Çünkü ben videoyu durduruyorum derken. Biraz daha da hız mı ekleyelim? Hız mı? Benim Türkçem de çok iyi değil. Pardon, İngilizcem o kadar iyi değil. Bazı şeyleri anlamıyorum. Power güç demek, onu biliyorum. Health e, e, health e, güçlendirme mi? İşte can can falan arttırıyor. E, speed hız demek, o kadar biliyorum. Weight, length onları bilmiyorum. Bir de health bilmiyorum galiba. Ben neyse buna koyayım. Yani bu. Buna koyuyorum. <coughs> Çekiyor. İşte bir de çok sinir olamıyorum çünkü gecenin biri olmaya başladı. Gecenin biri şu an. E, çünkü bu programı yapmak için e, e, yok anasını. Ya, yok istemiyorum. Hı. Hepsini kırmayacağım. Gır gır. Gır gır. Hadi gır gır. Kol. Wow. Reklam mı çıkacak? Hayret, çıkmadı.
O kadar uğraştık. Bunlar daha rahat kesiliyor. Hem fazla para veriyorlar, daha güzel. Bundan bir sürü para çıkıyor. Ben bunu kesmem lazım. Bu para veriyor, güzel. Hayır. Boşa gitti, boşa boşa. Sinirleniyorum, boşa gitti. Boşa gidiyor, boşa. Sinir etme oyun beni. Hepsini kesmek istemiyorum. Hadi ya. Bırak beni. Ya istemiyorum bunları. Ya canım az ya. Can ver işte. Kılıç yamuldu. Yamukluktan öldü. Onu kesmek istemiyorum. elli beş T L mi? Ne kadar o zaman? Hayır. Evet, kazanıyoruz. Dur. Kazanıyoruz. Kılıç öldü la. Bir dur. Tamam. üç yüz elli. Ama yedi yüz elli bizim skorumuz. Skorumuz. Artık Türkçeyi de öğrenmem lazım. Ya Emre Kuruoğlu'na ikizi miyim ya? Türkçeyi karıştırıyorum ya. Dursana. Hadi bay bay, video biter. Bakın böyle yaptım. Hadi bay bay.